ABD'de yeni haftanın ilk işlemleri geçmeye başladı. Wall Street endeksleri yeni haftaya beklentilere paralel bir şekilde hafif geri çekilmelerle, hafif düşüşlerle başladı. Dow Jones yatay 8 puanlık ufak bir düşüşle 16.980 puan seviyesinde, Nasdaq 4562 puan seviyesine inerken S&P 500'de 1983 puan seviyesinde 2 puana yakın bir kayıpla işlemler devam etmekte. ABD tahvil faizleri geçtiğimiz haftaki kuvvetli ABD dataları sonrası yükselmişti. Özellikle 10 yıllık faizlerin 2.60'ları aşması gelişen piyasalarda biraz tedirginlik yaratmıştı. Bugün itibariyle 2.59 seviyesinde %1'lik geri çekilmeyle ABD 10 yıllık faizlerinin düştüğünü görebiliyoruz. Bir yandan da sanayi üretimi gibi önemli rakamlar açıklandı. ABD'de sanayi üretimi Ağustos'ta artış beklentisine karşılık %0,1'lik bir düşüşle açıklandı. Kapasite kullanımı da %78,8'e geriledi kritik FED toplantısı öncesi. Biz yine FED toplantısı öncesi biraz beklentileri ve teknik görünümü konuşacağız. Pariteler bazında, emtia bazında beklentilere göz atacağız. İntegral Menkul Değerler Araştırma Uzmanı Emre Çayırlı da konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba.
Şimdi doların yönü oldukça kritik. Geçtiğimiz hafta bir dizi veri ABD ekonomisindeki toparlanmayı kuvvetli bir şekilde teyit edince dolar diğer para birimlerine karşı değer kazandı. Altında sert düşüşler gördük. Bir yandan yaklaşan İskoçya referandumu var. Onun sterlin tarafının etkilerini konuşacağız ama önce bir euro dolar diyelim. FED toplantısından gelebilecek mesajlar pariteyi nereye taşıyabilir diye soralım.
Evet, piyasa gözünü artık FED toplantısına dikmiş durumda. Çarşamba akşamı netleşecek duruma gözüküyor. FED de son viraja giriyor. Artık 25 milyar dolarlık tahvillerin programına ne kadar bir azaltma gideceğini bu hafta içerisinde görmüş olacağız. Burada piyasa her zamanki gibi 10 bekliyor ama 10-15 civarında farklı bir sona doğru da tahvil alımında azaltım gelebilir. Burada son döneme baktığımız zaman özellikle Avrupa Birliği'nin faizleri indirmesiyle beraber Euro dolar paritesinde sert bir aşağı doğru 29 seviyelerinin geri çekilme yaşandığını gördük. Aşağıda 29 bölgesinin aşağısında destek olarak baktığımız zaman ana seviyelerimiz 28 ile 27.50 arası gözüküyor. Daha önce destek olarak çalışan bölgemiz. Burada yükseliş trendinin kırılmış olması ve daha önceki bahsetmiş olduğumuz omuz baş omuz formasyonu tamamlamasıyla beraber 34.50 aşağısına geçilmesiyle hedef seviyesi olan 29.50 30 bölgesine doğru geldik.
Burası biraz daha sağlam destek gibi duruyor ama Euro bölgesinde işler iyi gitmez. İlerleyen süreçte tekrar parasal genişleme, Amerika'nın yaptığı bazı bir para basımı ile ilgili yeni yasanın çıkartılması durumunda Euro tarafında zayıflama devam edebilir ve aşağıda 26.60 ana destek bölgesine doğru geri çekilme içerisinde olduğunu görebiliriz. Yukarı yönlü hareketlerde ilk takip edebileceğimiz direnç noktası 29.90'larda bulunmakla beraber ana seviye olarak 31-31.50 seviyeleri takip edilebilir direnç olarak.
Dolayısıyla Fed'in başkanı Yellen'ın vereceği mesajlar önemli. Orada işte metinde hangi ifadeler kalacak, hangileri çıkacak, satır satır yatırımcılar, Forex piyasası yatırımcıları da takip edecekler. Paritenin yönü açısından da oldukça önemli. 1.29.33'lerde dolar lehine bir tablo izliyoruz haftanın birinci işlem gününde. Bütün bunlar dolar TL'yi de etkiliyor. Bu sabaha biz 2.22'nin hemen üzerinde başladık. Geçtiğimiz hafta başlamıştı doların TL'ye karşı güçlenmesi ama ikinci seansla beraber TL toparlandı ve 2.21'in hemen altındayız. Bu toparlanma sürebilir mi haftanın geri kalan kısmında?
Dolar Türk lirası tarafında uzun süredir zaten TL'deki değer kaybıyla beraber bir yukarı yönlü hareket yaşıyoruz. Bir de buna son dönemde dolar endeksinin de 84 seviyesinin geçmesiyle beraber dolardaki kuvvetlenme eklenince 2.1880 direncini de hızlı bir şekilde geçtik. Genel olarak formasyonlarımıza bakarsak iki farklı kanal içerisinde hareket devam ediyor. Daha öncesinde 2.06 ve 2.08'den geçen yükseliş kanalını konuşuyorduk ama bu kanalın 2.20 dolaylarında kırıldığını görüyoruz. Yeni bir yükseliş kanalı içerisinde hareketler devam ediyor. Burada 2.21.50, 2.22 seviyesi önemli direnç noktası. Geçilmesi durumunda bu sefer 2.24.50, 2.25.50 aralığındaki direnç bölgesine doğru hareket edeceğini görebiliriz yukarı yönlü hareketlerde ki kanalımızın üst seviyesi de aynı bölgeye işaret ediyor. Burada geri çekilmelerde ilk olarak 2.19, 2.18.80 seviyelerine destek olarak bakmamız önemli olacak. Oranın aşağısına çok ciddi bir şekilde Amerika tarafından gevşek konuşmalar gelirse 2.15.60'lara belki geri çekilebiliriz ama 2.15.60'ların aşağısına çok fazla inebileceğimizi düşünmüyorum. Yukarıda ise yeni bant aralığımız olarak 2.21-2.25 arasına özellikle Fed'in tahvilini azaltıp faiz artışı için yeni söylemler gelir ve biraz daha sıkı bir duruş izleyecek Amerika tarafından yeni kanal içerisinde hareketimizin devam ettiğini ilerleyen günlerde görebiliriz.
Yani yeni bant aralığı mevcut durumda 2.21-2.25 aralığı olabilir. Yukarı yönlü hareketlerde 2.24.50, 2.25.50 dirençleri görülebilir. Aşağı yönlü hareketlerde 2.19, 2.18.80 önemli ama bu seviyelerin altını çok olası görmüyorsunuz, öyle anlıyorum.
Çok ekstrem durum olmadığı müddetçe TL tarafında ciddi bir değer artışı yaşanacağını tahmin etmiyorum. Çünkü borsaya baktığımız zaman da borsada da 76.000 seviyesi önemli. Yavaş yavaş bir geri çekilme var. 76.000 bölgesi kırılırsa orada teknik olarak Omuz baş omuz formasyonu tamamlanıp tekrar 70 binlere doğru bir satış baskısı gelebilir ki bu TL'de 2.25'lerin daha hızlı gerilmesine neden olacak bir etken.
Mevcut beklenti işte Fed'in tahvil alım azaltımını beklenen şekilde devam ettirmesi, Ekim'de de sona erdirmesi, söylemlerine bakılacak olursa da işte faiz artırımının ilk çeyrek mi, ikinci çeyrek mi, ikinci yarıda mı olacağı ile ilgili sinyaller ön planda. Bütün beklentiler gerçekleşirse, yani sürpriz gelmezse Fed'den, biz haftanın sonuna doğru nerede görebiliriz kuru?
Fed'den eğer yumuşak bir konuşma gelmezse, yani Yellen'ın daha önce yaptığı gibi biraz daha piyasaya bakacağız, istihdam rakamlarına bakmamız lazım tarzında bir konuşma gelmezse 2.23-2.24 dolaylarında yukarı yönlü baskı içerisinde bir dolar Türk lirası izleyebiliriz.
Evet, buradan biz sterline bir geçelim. Çünkü sterlinin de kendine özgü bir hikayesi var. Bu hafta İskoçya'da İngiltere'ye bağlı mı kalalım, ayrı mı yaşayalım referandum olacak. Uzunca bir süredir anketler yapılıyor. Anketlerin büyük ölçüde aslında hani buradaki birlikteliğin devamına işaret ettiğini ama arada biraz kafa karıştıran başka anketlerin de çıktığını görüyoruz. David Cameron İskoçya'ya harekete geçti. Bir ayrılma kararı çıkmaması adına çabalar var. Bütün bunların öncesinde 1.62.30'larda seyreden bir sterlin dolar paritesi var. Burada yön ne olur? Referandum nasıl etkiler?
Evet, 2 hafta öncesinde söylediğiniz gibi İskoçya'da yapılan anketlerde burada kararsızların oylarını ayırıp sadece evet ve hayır diyenlere baz alan anketlerde evet diyenlerin oylarının yüksek çıkmasıyla sterlinde ciddi bir değer kaybı yaşadık. Bunun nedeni aslında Birleşik Krallık'ta baktığımız zaman petrol kaynaklarının daha çok İskoçya tarafında olmasından kaynaklı. Yani ciddi bir şekilde doğal rezervlerin elden çıkarmış olacaklar İskoçya'nın ayrılması durumunda. Bunun da sterlin tarafında ciddi bir değer kaybı yaşattık. Fakat geçtiğimiz hafta İngiltere Merkez Bankası Başkanı Carney'in yaptığı açıklamalarda da faiz artışının yakın gelecekte olabileceğine yönelik sinyaller vermesi sterlini biraz kuvvetlendirip tekrar 62.50 direnç bölgesine doğru getirdi. Teknik olarak bakarsak geçtiğimiz süreç içerisinde 72'ye kadar uzanan yükseliş kanalının içerisindeki hareketin 70'lerde kırılması sonrasında sert satışın geldiğini izlemiştik. Burada yukarı yönlü hareketlerin tekrar ön plana çıkması için 62.50 seviyesinde daha önce destek ve direnç olarak çalışan bölgenin kırılması lazım. Ama burada yine düşüş trendi içerisinde baktığımız zaman 72'lerde yukarı yönde önümüzde 64.50-65 seviyelerinin kuvvetli direnç olarak çalışabileceğini görüyoruz. Ağırlıklı ortalamalara baktığımız zaman 200 günlük ortalama ve 50 günlük ortalamanın da artık ivmesini aşağı yönde çevirmiş olması sterlin dolarda yukarı yönlü hareketlerde daha çok dolar tarafında olmanın faydalı olabileceğini bize gösteriyor. Nitekim yine Fed etkisi de olacak burada. Sterlin dolar için oldukça önemli bir hafta. Çok volatile hareketler görebiliriz. İlk başta Fed çarşamba akşamı yapacağı açıklamada yukarı veya aşağı yönlü bir hareket. Sonrasında İskoçya'nın yapacağı referandum sonucuna göre tekrar eğer olumlu çıkarsa sterlin tarafında bir kuvvetlenme, olumsuz olması durumundaysa tekrar aşağı yönde 59'lara doğru bir sarkma yaşanabilir.
Evet, Asya tarafından gelen veri akışını da takip ediyoruz. Japon yeni ile ilgili de tabloyu biraz konuşmakta fayda var. Japon Merkez Bankası'ndan bir süredir beklentiler var ama öyle çok aşırı agresif bir genişleme programı da gelmiyor bir türlü. Dolar yen paritesinde 107 sınırında işlemler devam ediyor. Bugün Japon yeni lehine bir tablo izliyoruz. Burada yönlü olacak teknik görünüm ne anlatıyor bize?
Teknik olarak baktığımız zaman aslında çok eskiden başlayan 1998'lerde 148 seviyesinden başlayan düşüş trendinin geçtiğimiz hafta itibariyle 106'nın üzerine çıkmasıyla beraber paritenin yukarı yönde kırılmış olduğunu görüyoruz. Yukarıda önemli olarak ilk etapta 108.50 seviyesi ve devamında daha önce direnç olarak çalışan kuvvetli bölge 110 seviyesine doğru bir hareketlenme yaşayabiliriz. Özellikle Japonya'nın ikinci bir parasal genişlemeye gitmesi, kötü gelen verilerden dolayı ekonomiyi canlandırmak adına ekstra bir paket uygulaması yen tarafında değer kaybı yaratması muhtemel gibi gözüküyor. Daha önce aynı şekilde bir sıkışmamızın yukarı yönlü kırılmasıyla beraber burada oluşan bayrak formasyonumuzun da hedef olarak yukarıda 110'un üzerinde gösterdiğini görüyoruz. Ama ilk etapta 110 seviyesi önemli bir direnç olarak gözüküyor. Geri çekilmelerde ise 105.40 daha önce direnç olarak çalışan bölgemiz, kırılan trende geri dönüş hareketi yapılabilecek nokta. Eğer burada geri çekilip yavaşlama yaşanırsa tekrar yönümüz yukarı olacak gibi dolar yen tarafında gözüküyor.
Evet, son olarak altına bakalım. Altın da FED toplantısına odaklanmış emtialar arasında yerini alıyor. Bir emtia 1234 seviyesinde biraz değer kazancı var ama geçtiğimiz hafta kötü bir haftaydı altın için. 1228'ler civarında haftayı tamamladı. Bu hafta Fed'in yapacağı açıklamalar altındaki satış baskısını daha da derinleştirebilir mi?
Geçtiğimiz hafta biraz da aslında verilerin az ve sığ olmasında beraber piyasada beklenti Amerika Merkez Bankası'nın artık yavaş yavaş faiz arttırım sinyalleri vereceği yönde oldu ve 1240 seviyesini de aşağıda geçtik. Genel olarak bakarsak 1500'lerden beri yönümüz aşağı olarak gözüküyor. Ama son süreç içerisinde trendlerin aşağı yönlü daha fazla dikleşmiş olduğunu görüyoruz. Bununla beraber 1180 seviyesinden başlayan trendimiz de yine 1270-80 aralığında Rusya-Ukrayna arasında yaşanan çatışmanın yavaş yavaş sona ermesi ve ateşkes imzalanması sonrasında gerginliğin azalmasıyla beraber altındaki destek kaybolmuş durumda jeopolitik risklere bağlı olarak. Tekrar yeni jeopolitik riskler özellikle iç dolayıyla beraber gündeme gelirse ancak o şekilde yukarı yönü destekleyebilir bizi ama yukarıda yönde baktığımız zaman 1257 ve 1270 seviyeleri ilk etapta önemli direnç noktaları. 1270 şu an için ulaşılması biraz daha zor gözüken bir seviye olsa da düzeltme hareketlerinde 58-57 bölgesi direnç olarak takip edilmesi gerekiyor. Aşağı alanda ise 1240 aşağısında tutunmayı sürdürdüğü müddetçe ana destek olarak 1212 seviyesi ve devamında da 1180 seviyeleri takip edilebilir. Yine teknik olarak bakarsak uzun vadede oluşan bir çift tepe formasyonumuzun da burada yükseliş trendiyle beraber sonlandığını görüyoruz ki bu çift tepenin yaklaşık olarak 1240 ile 1340-1350 arasında bir bölgede olduğunu hesaplarsak yaklaşık 100 dolarlık bir mesafeyi aşağı yönde işaret ediyor. Tabii çok kısa vadede gelinebilecek yerler olmasa da 1180 aşağısına geçilmesi durumunda 1140'lara doğru sert bir satış baskısı devam edebilir altında da.
Evet, bu haftaki FED toplantısı son derece belirleyici olacak. Yönlerin netleşmesi adına pariteler tarafında da etkisini izleyeceğiz. Emre Çayırlı, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Bu değerlendirmelerle beraber kapanışa doğrunun sonuna gelmiş olduk. Kısa bir aradan sonra cnbc.com'da öne çıkan haberlerle yeniden karşınızdayız.
Vakıfbank piyasa ekranını sundu.